Evet arkadaşım. Uğur görünce adamı kadını. Nereye? Evet. Gör. Uğur'a yaklaş yavaş yavaş.
Kolay gelsin. Selametten ne tarafa?
Ne oluyor?
Ne oluyor? Niye kestiniz önümüzü?
Arkadaşım adam tırstı. Yenge, kocan tırsıyor, sen niye tırsmıyorsun?
Kocası İtalyan, tırsıyor. Fenaydı, kötüydü pardon. Ama içimde kalmasın diye yaptım.
Evet, tırsın.
Ha tırsın, ben de pardon. Bu olay böyle uzar gider gerçekten.
Allah seni kahretsin.
Teşekkür ediyorum.
Evet, evet, oyala.
Hocam buraya böyle...
Kadınsın lan sen.
Kadınsın sen be, ne işin var?
Hayır, sen kadınsın.
Ha, ben kadınım.
Evet.
Ah, merhaba, kusura bakmayın sizi de ürküttüm. Acilen yardıma ihtiyacım var.
Hangi konuda?
Mesela şunu keser misiniz acilen ya? Bu konuda benim tikim var buna karşı çünkü. Biri bana böyle yaptı mı geçmiş aklıma geliyor. Geçmişte de böyle yapmışlardı. Kazı vardı geçme diye. Herkesin kafası nasıl çalışıyor işte.
Arkadaşım hayır.
Evet.
Pislik yapmadan yürüt şunu.
Ağzımı açmadım.
Evet, adama yavaş yavaş yaklaşarak atına atla.
Evet, evet. Kendi atıma mı?
Hayır, adamın atına atla.
Adamın atı bu mu?
Hayır, hayır. Yani adamın atının arabasına atla.
Atının arabası.
Evet.
Bunu uzatarak söylememiz beni o kadar rahatlattı ki. Tamam hocam.
Evet.
Ha, söylemeden, çaktırmadan atlıyorum.
Çaktırmadan, evet. Adamın dikkatini başka yere çek.
Evet. İnanılır gibi değil. Yalnız buradan gelirken gördüm at arabanızın lastiğine bir şey olmuş.
Evet, Ezgi'ye işareti çak.
Ne oldu?
Hayır, öyle değil lan.
Ha.
Yani o da şeyi atlasın.
Ha. Çabuk sen de çabuk kadını hemen etkisiz hale getir.
Şimdi ben kaktüsle ne yapıyorum?
Evet. Kadına göster önce, korksun.
De ki bu de bizim de ilk mamulümüz. Erotik şop açıyoruz, bu ilk prototip.
<laughs> Öyle bir şey yok. Sen adama yapış.
Çok özür dilerim.
Şeyde Ezgi sen de kızı korkut. Evet, 3, 2, 1 yapış adama.
Ben mi?
Evet. Lan öyle yapış. Öyle değil, adamı rehin al anlamında. Ezgi göster kaktüsü. De ki karınıza batırırım.
Ne yaparım?
Karınıza batırırım de.
Karınıza batırırım. Batırırım. Karınıza batırırım.
Kusura bakmayın, eşim alkolik. Ha.
Karınıza batırırım. Çok pis batırırım.
Evet arkadaşım, Uğur de ki her şeyimizi alabilirsiniz. Her şeyimizi. Söyle neyin var neyin yok anlat, alsınlar.
Her şeyimizi alabilirsiniz, her şeyimizi. Arabamızı alabilirsiniz, piyanistimizi götürebilirsiniz. Bize dokunmayın lütfen.
Ne? Ha piyanist, ben kafa... O kadar hayattan vazgeçer mi insan dedim.
Adam ata piyanist diyor. Böyle saygın at görmedim. Demek ki atın geçmişi çok...
Yenge sen çok çukurda kaldın, görünmüyorsun. Öne doğru çık. Sen de bağır.
Öne doğru çık ki piyano devrilsin.
Sen de neyin varsa söyle. Anlat. Onu mu al bunu mu al diye.
Bırakın bizi, bütün mücevheratlarımı veririm size.
Ne oldu? Neyin var?
Mücevherat.
Evet.
Atım düştü.
Ay!
Ata bak, yönetmen seslendiriyor.
Evet. Devam edin. Çabuk sıkıştırın şunları.
<laughs> Atı kucağına yatıranı ilk defa gördüm. Böyle hayvansever bir insana denk gelmek.
Lan hadi!
Evet. Çabuk neyiniz varsa istiyorum.
Her şeyimizi alabilirsiniz. Bütün altınlarımızı, elmaslarımızı, bütün mal varlığımızı.
Ya gözlüğün var, tişörtü söylesene.
Her gözlüğüm, tişörtüm, pantolonum.
Ver gözlüğünü hemen.
Buyurun.
Bunun için mi soyuyorum ben arabayı? Ben ne yapacağım ki?
Her şeylerini alıyorsun kızın da. Evet, aldınız, soydunuz onları. Soydunuz onları.
Tamam.
Hemen salona gidiyorsunuz yemeğe. Evet, soydunuz, salona gidiyorsunuz. Prodüksiyon. Evet, giderken arkasından beddua edin soyulanlar.
Allah belanızı versin sizin.
Allah müstahakınızı versin. Allah
Allah müstahakınızı.
Lanet olsun sizin gibi insanlara.
Let the God give your müstahak.